Karanfil. Aşkın, temizliğin, asaletin, sevginin sembolü. Beyazıyla, kırmızısıyla, sarısıyla, pembesiyle duygularımızı ifade etmenin belki de en güzel ve en anlamlı yollarından biri. Karanfil yetiştiriciliği ülkemiz koşullarında rahatlıkla yapılabilmesi ve ihracata yönelik önemli bir yere sahip olması nedeniyle de kesme çiçekçilikte önemli ürünlerden biri. Karanfil yetiştiriciliği ülkemizde özellikle de Antalya ili ve çevresinde yıllar itibarıyla yükselen bir eğilim göstermiş. Antalya ilinde ihracat amaçlı kesme çiçek üretimi bin dokuz yüz seksen beş yılında yetmiş dekarlık bir alanda sprey karanfil yetiştiriciliğiyle başlamış. Şimdi ise Antalya'dan otuz dört ülkeye dört yüz milyon dal karanfil ihraç eder hale geldik. Karanfil yetiştiriciliğinde yaz aylarının parlayan yıldızı ise Göller Diyarı Isparta. Tarımın başkentinden de bu hafta sizleri kameraman arkadaşım Polat Yılmaz'la yaz karanfil yetiştiriciliğinin merkezi Güller Diyarı Isparta'ya götürmek istiyoruz. Karanfil yetiştiriciliğinde ve ihracatında Türkiye'nin merkezi konumundaki Antalya'da yaz aylarının sıcak geçmesi karanfil üretiminin Isparta'ya kaymasına neden olmuş. bin dokuz yüz doksanlı yılların sonunda Antalya'da kesme çiçek üretimi yapan ziraat mühendisi Savaş Titiz, Isparta'ya ziyarete gittiğinde bölgenin toprak yapısının tam da karanfil yetiştiriciliği için uygun olduğunu söylemiş ve bölgede ilk deneme ekimleri yapılmaya başlamış. Ardından iki bin yılında bölgeye ilk yatırımı yapan da Titiz olmuş. Isparta'da yirmi dekarla başlayan karanfil üretimi şimdilerde beş yüz elli sekiz dekara kadar çıkmış. Gelin bu gelişim öyküsünü o zamandan bu zamana işin her zaman içerisinde olan, uzmanlık alanı süs bitkileri yetiştiriciliği ve ıslahı olan öğretim üyesi Doçent Doktor Soner Kazaz'dan dinleyelim. Değerli izleyenler, Tarımın Başkenti'ndenin özel bölümüyle karşınızdayız. Efendim, yaz karanfil üretiminin başkentindeyiz. Lider kenti Isparta'dayız. Burasına Antalya'nın arka bahçesi diyorlar. Türkiye'de yaz karanfili üretiminde ciddi anlamda potansiyeli olan bir yerdeyiz. Burada bu üretim çok eskilere dayanıyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında başlamış. Yanımda duran hocamız da üretimin başladığı zamandan beri içerisinde yer alan bir akademisyen Doçent Doktor Soner Kazaz. Hocam, öncelikle sizi yakından tanımak istiyoruz. Kimdir Soner Kazaz?
Teşekkür ediyorum Pelin Hanım. Öncelikle hoş geldiniz e, Isparta'ya.
E, Doçent Doktor Soner Kazaz, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümünde öğretim üyesiyim. Uzmanlık alanım süs bitkileri yetiştirme ve ıslahı. bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin on bir yıllar arasında Süleyman Demirel Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkilerinde çalıştım. iki bin on bir yılında Ankara'ya transfer oldum. Dolayısıyla e, Isparta'daki karanfilin başlangıç tarihte, tarihinden bugüne kadar e, Isparta ile bağımızı koparmadık ve birebir içerisinde biz de bunu e, yaşıyoruz.
Hı hı. Hocam Antalya'dan geliyoruz. Bizler Antalya karanfil üretiminde çok önemli bir bölge. Sonrasında Isparta'da başladı bu. Neden Isparta'da başladı? İlk olarak kim başladı? Niye gereksinim duyulmuş? Onu sizden alalım.
Şimdi e, Antalya'da bildiğiniz üzere karanfil dikimleri Haziran e, on beş ile Temmuz on beş arasında dikiliyor. Dolayısıyla Haziran ve e, Temmuz aylarında dikilen karanfillerde hasat Ekim ayının sonunda başlıyor. Bu iklim koşullarına göre bir hafta önce bir hafta sonra olabiliyor. Ekim ayının sonunda, Kasım ayında başlayan hasat e, Mayıs ayına kadar devam ediyor. Bu bazen Nisan'ın on beşinde bitebiliyor. Bazen de pazara göre Mayıs'ın on beşine kadar gidebiliyor. Dolayısıyla Mayıs'ın on beşinden Ekim'in sonu, Kasım'ın başına kadar olan süreçte karanfil yok piyasada. Dolayısıyla pazarda yıl boyu üretim önemli. Sürdürülebilir üretim, üretim önemli. Siz yılın altı ayında karanfil üretir ya da herhangi bir ürün üretir, diğer altı ayında üretmezseniz müşterileriniz başka pazarlara yönelir. Bu durumu ortadan kaldırmak için alternatif çözümler e, üretildi. Bu anlamda Isparta yaz aylarındaki uygun ekolojisiyle, çünkü Isparta yaz aylarında gece sıcaklıkları düşük, gündüz sıcaklıkları Antalya kadar e, yüksek değil. Karanfil yetiştirmek için son derece önemli bir bölge. E, üretim yapılan topraklarda toprak yapısı karanfil yetiştiriciliğine son derecede uygun bir bölge. Süreç nasıl başladı? Nedeni bu. Yani nedeni üretimi sürdürülebilir ve yıl boyu üretimin sağlanması.
Sürdürülebilir. Evet.
E, ilk denemeler bin dokuz yüz doksan yedi yılında başladı. Hem e, bizler akademisyen olarak hem Tarım İl Müdürlüğü'nün, İl, İl Gıda Tarım ve Hayvancılık e, Müdürlüğü'ndeki çalışanlar ve aynı zamanda Antalya'daki sektör temsilcileri bin dokuz yüz doksan yedi yılında Isparta'nın bazı ilçelerinde deneme üretimleri başladı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında aynı deneme üretimler devam etti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'nün e, kampüsünün içerisinde küçük bir sera yapıldı, üretimlere devam edildi. Ve ticari anlamda buraya kadar yapılan hep deneme üretimler. üç yıl boyunca doksan yedi, doksan sekiz ve doksan dokuz yılında. iki bin yılında ise Isparta ilk kez ticari üretim başladı. Antalya Tarım e, Deregümü e, köyünde yirmi dekarlık üretim alanıyla iki bin yılında üretime başladı ve son derece e, topraklar, bakir topraklarda çok kaliteli karanfil üretimiyle Isparta ilk kez hem e, Türkiye'de hem de dünya pazarında adından söz ettirmeye başladı.
Hocam e, ilk yapan herhalde kurumlar dediniz değil mi? İlk başlatan.
Evet, ilk denemeler.
Peki Antalya'dan mı görerek nereden esinlenildi? Yani karanfil üretimi Isparta'yı meyvecilikte çok iyi tanıyoruz. Tarımda karanfil nereden e, çıktı?
Şimdi kurumlar derken ilçelerde tabii ki ilçe tarım müdürlükleri öncülüğünde oldu. Fakat kombine olarak yani Antalya'daki yine özel sektör temsilcileriyle buradaki e, İl Gıda Tarım Müdürlüğü, e, Tarım Müdürlüklerindeki ya da ilçe müdürlüklerindeki personel birlikte ortak çalışarak E, İl müdürlüğünün ya da ilçe müdürlüklerinin vatandaşlara tahsis ettikleri iki yüz ellişer metrekarelik alanlarda deneme üretimleriyle başladı.
Firmaların, evet.
Hı hı. Yoksa sadece e, kurumlar başlatmadı. Hı hı. E, üniversite, özel sektör ve Tarım Bakanlığı'nın e, yetkili organlarıyla birlikte kombine hareket edilerek bu şekilde bir e, süreç başlamış oldu.
Başladı diyorsunuz. Ee, şimdi hocamız bize dedi ki burada öyle bir toprak yapısı var ki ıslandığında çamur olmuyor. Hocam e, dilerseniz toprağın yapısı hakkında biraz bilgi verelim.
Genellikle Isparta'da karanfil yapılan topraklar e, kumlu pomza yapısında sahip topraklar. Bildiğiniz üzere Isparta'da Gölcük Krater Gölü var. Bu bulunduğumuz alanlar hep onların lavlarıyla oluşmuş. Dolayısıyla yağmurda bile e, ayağınızı bastığınız zaman çamur olmuyor. Bildiğiniz kum, kumsal bir alan. Birçok e, bir nevi topraksız tarım gibi bir e, tarım yapılıyor. Bunu biraz hani teşbihat olmaz e, sözüyle hareket ederek söylemek istiyorum. E, topraklar ağır değil. Karanfil yüzek köklü bir bitki ve hafif e, ağır toprakları sevmiyor. Onun için hafif topraklar, süzek topraklar, geçirgen topraklar karanfil yetiştiriciliği için son derece e, önemli e, topraklar. Bu topraklarda yetiştirilen karanfillerde verim ve kalite oldukça yüksek olabiliyor. E, tabii ki kumsal topraklar besin elementleri açısından zayıf topraklar. Fakat burada bitki besleme yapıldığından dolayı sulama ve gübreleme ile beraber e, düzgün ve yöntemine uygun bitkinin ihtiyacına göre sulama ve gübreleme yapıldığından dolayı da e, burada yani Isparta'da bütün firmalarda hem verimli hem de kaliteli karanfiller elde edilebiliyor.
Karanfil bu toprağı seviyor.
Evet.
Ee, hocam Isparta'yı da seviyor.
Isparta'yı da seviyor. Evet.
Lider kenti olmuş durumda.
E, yani şunu şöyle söyleyebiliriz.
Karanfilin.
Isparta biliyorsunuz gülüyle meşhur. Yani Türkiye'de önünüze çıkan herhangi birine sorarsanız Isparta'nın neyi meşhur?
Tabii, tabii.
E, gülü derler. Ama iki bin yılından beri artık Isparta'nın sadece gülü değil, e, karanfili ve son yıllarda da domates de yine yaz domates üretimi de ön plana çıktı.
Evet, dokuma halılarıyla, gülüyle tanınan Isparta, halıcılıkta ne yazık ki sınıfta kaldı. Halı tezgahları birer birer tozlu raflara kaldırıldı. Gül üretimi de bölgede sürdürülmeye çalışılıyor. Bölgenin yeni değerlerinden biri ise karanfil üretimi. Soner Kazaz'dan biraz da bölgede üretimin yıllara göre nasıl bir seyir izlediğini dinlemek istiyoruz.
iki bin yılında yirmi dekarlık bir alanla başladı. iki bin bir yılında seksen üç, seksen üç dekar oldu. iki bin iki yılında yüz dekara çıktı. iki bin beş yılında üç yüz elli dekar. iki bin on yılında dört yüz elli dekar. Şu an iki bin on altı yılındayız. Net burada beş yüz elli sekiz dekar üretim alanı var.
Hı hı.
Bunu neden söylüyorum? Türkiye'deki toplam karanfil üretim alanı beş bin dekar yaklaşık. Dolayısıyla burayı da beş yüz elli aldığımız zaman Türkiye'deki karanfil üretiminin yüzde yaklaşık yüzde onu Isparta'da yapılıyor.
Ve sadece yaz aylarında yapılıyor. Diğer e, Türkiye'de hangi iller ön planda karanfilde? Türkiye'deki karanfil ihracat merkezi Antalya. Sonra üretim alanı olarak İzmir ikinci sırada geliyor. Eskiden Yalova karanfiliyle ön plandaydı. Fakat son yıllarda Yalova alternatif ürünlere yöneldi. Diğer kesme çiçeklere ve başka süs bitkilerine yöneldi. E, dolayısıyla şu an e, Isparta, Antalya ve İzmir'le beraber e, arkadan üçüncü sırada Türkiye'nin en önemli yaz karanfili üretim merkezi. Şu yanlış anlaşılmasın, Antalya'da yaz üretimi yapılmıyor. Antalya sadece e, kış aylarında üretim yapıyor.
Niye hocam, onu da açıklayalım.
Antalya e, sıcakta biliyorsunuz e, serada üretim maliyetlerinin yaklaşık yüzde kırkı ısıtma maliyetleri. Şimdi Isparta biliyorsunuz e, kış aylarında eksi yirmi dereceye kadar sıcaklık düşüyor. Oysa Antalya'da sadece belirli günlerde sıfır derecenin altında eksi birlere, eksi ikilere sıcaklık düşüyor. O da sadece belirli saatlerde düşüyor. Dolayısıyla ısıtma maliyetleri e, çok düşük Antalya'da. Bunun için karlı bir üretim yapmak için e, ısıtma maliyetlerinin en düşük olduğu bölgeler sadece karanfil için değil, bütün ürünler için en önemli bölgeler olarak.
Bildiğimiz kadarıyla iki ay sürüyor burada üretim. Ne zaman başlıyor, ne zaman hasat ediliyor, e, dönüme ne kadar ürün dikiliyor? Sizden birazcık da ayrıntılı bilgiler alalım hocam.
Tabii ki. Şimdi Isparta'da dikimler biliyorsunuz ekolojik koşullar çok önemli. Burada havaların ısındığı tarih Mart sonu, Nisan başında. Dolayısıyla firmalara göre değişmekle beraber genellikle bir Nisan'dan itibaren dikimler başlıyor. Mayıs'ın on beşine kadar dikim yapılıyor burada. bir Nisan'dan Mayıs'ın on beşine kadar olan süreç içerisinde kırk beş gün içerisinde dikimler yapılıyor. Ama birçok firma dikimini bir Nisan'la on beş Nisan arasında tamamlıyor. E, hasat ne zaman başlıyor? Hasat yine iklim koşullarına, havaların sıcak gitmesi, sıcak ya da soğuk gitmesine göre değişebiliyor. Hasat genellikle Temmuz'un on beşine itibaren başlıyor. Nereye kadar devam ediyor? Donların, sonbahar erken donların vurduğu tarihe. Nedir bu tarih Isparta'da? Yıllar itibariyle genellikle yirmi dokuz Ekim olarak e, takip ediyoruz e, tarihi. Ama bazen bu on beş Kasım'a kadar da devam ediyor. Dolayısıyla on beş Temmuz'dan e, Kasım ayı, Ekim ayının sonu, Kasım ayının başına kadar olan süreçte hasat devam ediyor. Dönüme ne kadar dikiyoruz? Burada altı e, sezon çok kısa olduğu için burada altı sıralı dikim yapıyoruz. Firmalara göre, çeşitlere göre değişmekle beraber bir dekar alana, yani bin metrekarelik bir alana yirmi altı bin ile otuz üç bin adet arasında karanfil fidesi dikiyoruz.
Evet.
Ne kadar bir dönümden hasat ediliyor? Yine ekolojik koşullar, yani iklim faktörlerine, firmanın bakım koşullarına, firmanın e, o yıl hastalık ve zararlıyla karşılaşılıp karşılaşılmamasına bağlı olarak genellikle dönümden yüz yirmi beş bin ile yüz altmış bin arasında adet arasında e, şey karanfil.
Sevginin sembolü kırmızı karanfil var. Ee, gerçekten de çok seviyoruz biz bu çiçeği. Şimdi hocam e, bunların tabii hasat edilmesi için de ayrı ayrı özellikleri var değil mi? Evet. Hepsi aynı boyda hasat edilmiyor. Gönderdiğimiz ülkeler farklı formlarda istiyor. Nasıl, neye göre hasat ediyoruz?
Şimdi e, Pelin Hanım, elinizde bulunduğunuz karanfilin e, hasat formuna biz fırça formu diyoruz. Hı hı. Fırça formu nedir? Bakın burada şu kırmızılara petal diyoruz, taç yapraklar. Şunlar da e, sepaller. Şu kırmızı gördüğünüz taç yapraklar, e, şu kaliks diyoruz. Şu e, sepallerin olduğu tamamen birleştiği yere kaliks diyoruz. Şu kırmızı taç yapraklar yavaş yavaş yana doğru açılmaya başladığı dönem. Bunu bu şekilde ifade ediyoruz. E, pazara göre, müşterilere göre e, pazardan şu karşı taraf size şey diyor. Bana fırça formunda karanfil gönderin diyor. Bunlar zaten seralarda işçiler artık tamamen uzmanlaşmış. Yani buradaki sorumlu kişi fırça formunda kesin e, dediği zaman tamamen fırça formunda kesip X pazara ya da X müşteriye gönderiliyor. Ya da bunun fırça altı dediğimiz bir form daha var. O da bu. Gördüğünüz gibi aradaki farkı söyleyebiliriz. Burada petaller yani taç yaprakları bakın yana doğru hafif e, açılmıştı. Burada açık değil. Hı. Tamamen dik yukarıya doğru bakıyor. U harfi şeklinde yukarıya doğru bakıyor. Dolayısıyla fırça formu ve fırça altı formu olmak üzere. Genelde dünyada da karanfiller bu iki hasat formunda e, hasat edilip satılıyor. Fırça ve fırça altı formunda. Örneğin Rusya fırça formunda ağırlıklı olarak ürün alır. Bunun yanında Romanya, İngiltere gibi ülkeler, yine Japonya gibi ülkelerde ağırlıklı olarak fırça altı ya da daha bunun bir alt kapalı formu, yani şu ve daha kapalı formunda da ürünleri tercih edebiliyor.
Bu neden hocam?
Bunlar neden? Tüketici alışkanlığı burada çok önemli. Pazara uzaklık çok önemli. Her ikisi de önemli. Ülkedeki insanların tüketim alışkanlıkları da önemli. Bazıları açmış, yarı açmışı tercih ediyor. Bazıları da evimde uzun yaşasın, daha uzun yaşasın dediği için daha kapalı formları tercih edebiliyor.
Daha kapalı.
Ya bunun evinizdeki vazodaki dayanma ömrüyle daha kapalı olan dayanma ömrü aynı değil. Yani daha açmış olan daha az ömürlü, daha kapalı olan da daha uzun dayanabiliyor.
Çabuk bozuluyor. Hocam dediniz ki birçok hastalıkla da uğraşmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
E, ne hastalıklar var karanfilde?
Şimdi karanfilde en yaygın gördüğümüz hastalık kök bazı çürüklüğü dediğimiz fusarium ve rizoktonya e, hastalıkları. Isparta'da yaygın olarak karşılaştığımız hastalıklar en yaygın olarak bu iki tanesi. Bir de zararlılar var. En yaygın karşılaştığımız iki zarar, iki zararlı, bir tanesi kırmızı örümcek, diğeri de trips.
Evet.
E, kırmızı örümcek e, ne yapıyor? Genellikle e, örneğin şu elimizdeki e, şeyde kırmızı örümceği gösterebilirim size.
Ne yapıyor? Bir gösterelim.
Bakın şurada Alabiliyor musunuz bilmiyorum ama kameraya bakın, şurada elinizi böyle e, yaprağa sürdüğünüz zaman e, pütürlük var.
Kameraya. Bir pütürlülük var. Evet.
Ya bu kırmızı örümcek zararı sadece burada zararı yapmıyor. Aynı zamanda bakın şu goncanın dip kısmında da bakın burada çok daha net bir şekilde pütürlü bir yapı var.
Pütürlü bir yapı oluşturmuş. Hı hı.
Dolayısıyla bu kırmızı örümcek zararı, ya siz de müşteri olsanız daha çok temiz, hastalık ve zararlardan ari e, ürünü tercih edersiniz. Yaz aylarında sıcak olduğu için, yani her ne kadar e, yayla iklimi desek de sıcak olduğu için burada da e, tripsten ziyade kırmızı örümcekle karşılaşabiliyoruz. Buna yönelik olarak da e, kimyasal mücadele yapıyoruz ve bu zararı en az düzeye e, indiriyoruz. İhracat sırasında zaten bu ürünler e, paketleme evlerinde, işleme evlerinde de ayıklanıyor ve gönderilmiyor.
Hocam bu zararlıların e, oluşmasındaki neden ne? Açık olduğu için mi seralar?
Şimdi buradaki sera yapısını görüyorsunuz. Bakın yuva, yay çatılı seralar burada.
Evet.
Örneğin alın dediğimiz yapılar var. Yani sıcaklığı azaltmak için alınlar açılıyor. Bir de yanları görüyorsunuz. Bakın yanlar tamamen açık. Çünkü perde diyoruz bunlara. Sera içerisindeki sıcaklığı düşürmek için her ne kadar çatıya e, gölge sağlamak amacıyla kireç atılsa da yeterli olmuyor. Onun için sıcaklığı düşürmek için hem alınlar hem de yandaki perdeler açılıyor. Dolayısıyla açıldığı için sera yarı sera haline gelmiş oluyor. Dışarıdaki Ee, özellikle zararları içeriye korunaklı ortam e, tamamen e, ya da e, kayboluyor.
Korunaklığı düşüyor.
Dışarıdaki e, zararlılar ya da hastalık etkenleri rüzgarla ya da değişik vasıtalarla sera içerisine taşınmış oluyor.
Doçent Doktor Soner Kazaz'dan karanfil yetiştiriciliği ve hasadı ile ilgili bilgileri aldıktan sonra bölgede bu işten ekmek kazanan emekçilerle görüşmek istiyoruz. Karanfil seralarında kadınlı erkekli çalışıyorlar. Evet, merhabalar, kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Selma Çınar.
Evet, ee, neler yapıyorsunuz? Burada karanfil e, üretim tesisindeyiz. Siz de buradan herhalde sorumlusunuz, değil mi?
Evet, işte biz de e, belli bir dekar tutup e, işçi olarak çalışıyoruz.
Hı hı. Çalışıyorsunuz.
Evet.
E, neler yapıyorsunuz? Bir günlük bir anlatır mısınız bize?
Yani mesela e, sabah erken saatlerinde kesime giriyoruz.
Hı hı.
E, saat on bir on ikiye öğlen saatlerine kadar kesiyoruz.
Sabah altı gibi herhalde başlıyor değil mi?
Başlıyor.
İşiniz erken başlıyor.
Evet. E, sonra onları kestikten sonra topluyoruz. Ama ipin üstünde fazla bekletmiyoruz zaten. Depoda götürüp orada işleme yapıyoruz sonra.
Bunu mesela şimdi hani keserken e, mutlaka bir püf noktası vardır. Yani e, ne yapıyorsunuz, nasıl çekiyorsunuz, var mı özellikleri?
Tabii ki var. Mesela e, çiçek kırılmaması için genelde mesela şöyle ortadan tut, göstereyim.
Bir tane bize gösterin. Hı hı.
E, şu şekil tepesinden tutup kendimizi ileri çekip elimizi şu şekil sokup diğer çiçeklere zarar vermemek için bu şekilde kesiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İpin üstüne de bu şekilde düzgün bir şekilde demir aralarına bu şekilde topluyoruz. Toplarken de kolay olması için kendi açımızdan.
Siz bunları koyuyorsunuz. Arkanızdan da bir kişi gelip bunların hepsini sepetlere topluyorlar.
Evet, to- sepetleri topluyoruz güzel bir şekilde.
Hı hı. Nasıl? Ee, zor mu işiniz?
Yani zor sayılmaz. Alıştık artık bu işi.
Hı hı.
Yıllardır yapıyoruz.
Kaç yıl oldu?
Yaklaşık yirmi beş falan.
Artık sizinle bütünleşmiş, yani çiçek deyince değil mi? <laughs> Çiçek sizin işiniz haline gelmiş.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Kaç kişi çalışıyor burada?
Ee, bayağı bir kalabalık. Yani aile, on yedi aile var bizim burada.
Hı hı.
Yani her evde de dört beş kişi.
Ciddi anlamda bir ekmek kapısı aslında, değil mi?
Evet, tabii ki.
Kadınlı erkekli, çoluklu çocuklu bir aile işletmesi mantığı kesme çiçekte sürüyor.
Evet. Evet, aynen öyle.
Hı hı. Sizin çocuklar var mı?
Var, benim de üç tane kızım var.
Allah bağışlasın. Ne yapıyorlar? Yardım ediyorlar mı size?
Tabii ki yazın okullar kapandığı zaman onlar da bizden beraber yardım ediyorlar, çalışıyorlar onlar.
Çünkü tam o döneme denk geliyor değil mi? Bu sizin Isparta'da.
Evet, o döneme denk geliyor. Evet.
Hı hı.
Onlar da harçlık çıkartıyorlar kendilerince.
Ne güzel. Kendi harçlıklarını çıkarıyorlar.
Evet.
Şimdi Isparta'da doksan yedi yılında başlamış. Siz de aslında ilk başlayan zamanlardan beri neredeyse.
iki bin iki yılında Isparta'ya geldik, başladık.
Hı hı. Hı hı.
O yıldır devam ediyoruz.
O yıldır devam ediyorsunuz. Neler değişti? O yıldan bu yıla e, çok gelişim göstermiş. Hocamız da anlattı. E, ciddi anlamda bir beş yüz dekarı aştı dedi burada.
Evet.
Neler değişti? İnsanlar ilk başta nasıl bakıyordu siz geldiğiniz zaman? Şimdi nasıl bakıyorlar?
Yani tabii ki şu anda o zamana göre çok farklı bakış açısı.
Hı hı.
Mesela daha dışarıdan da e, ailelerimiz geliyor. Önce e, dekar azken genelde An-, e, Isparta'dan çalışanlarımız çoktu. Şimdi aileler dışarıdan geliyor, ilçelerden geliyor, köylerden.
Çevre, çevreden mi geliyorlar hep?
Evet, çevreden.
Hı hı. Çevreye de bir katkısı oluyor. Çevre ekonomisine katkısı oluyor.
Evet, aynen öyle.
Hı hı. Türkiye'nin başka yerlerinden gelenler oluyor mu?
Tabii ki mesela Urfa'dan e, gelenlerimiz var, Batman'dan gelenlerimiz var.
Hı hı.
Oluyor yani.
Onlara e, ev mi veriliyor burada?
T-, evet, e, lojman veriliyor, ev veriliyor, öyle.
Hı hı. Hı hı. İki ay süreyle mi çalışmış oluyorlar?
İki ay değil. E, mesela biz Nisan, Nisan'da başlıyoruz, e, Kasım'da bitiyor.
Hı hı. Yani altı ay.
Altı yedi ay ortalama.
altı yedi ay ortalama burada kalıyorlar, burada çalışıyorlar.
Evet, evet, evet.
Bu işi yapıyorlar. Çocuklar ne diyor? İstiyorlar mı? Bu işi seviyorlar mı? Nasıl bakıyorlar?
Yani okuyan çocuklar biraz e, şey bakmıyor ama gene de çalışıyorlar yani. Evet.
Çalışıyorlar ama yine de hani birazcık herhalde tarım çocuklara biraz meşakkatli geliyor, değil mi?
Evet.
<laughs> Erken kalkmak zor geliyor.
Aynen öyle. Evet.
Anneler sürdürüyor. Evet, kolay gelsin size.
Aynen öyle.
Çok sağ olun. Çocuklar yaz tatillerinde harçlıklarını çıkarıyor diyor Selma Hanım. Selma Hanım'ın yanından ayrılırken çocuğuyla bu işi yapan bir aileyle göz göze geliyoruz. Serada çalışan ailelerin çocuklarının yaşamını da yakından görüyoruz. Beşiği karanfil kutusu, oyun alanı da karanfillerle dolu seralar olmuş bu miniğin.
Efendim seraların ortasındayız. Önümde bir çocuk beşiği. Gerçekten bu da diğer yüzü. Burada çocuklarını uyu- uyutuyor burada çalışanlar. Yanımda da çocuklu bir e, kardeşimiz var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet. Arzu Çetinkaya.
Ne yapıyorsun Arzu burada?
İyi, seralarda çalışıyoruz.
Çalışıyorsun.
Evet.
Kızın. Ne kadarlık?
Evet. O dört yaşında.
dört yaşında. O burada doğdu mu?
Evet, burada doğdu.
Burada doğdu. Artık seranın içinde, çiçeklerin içinde açtı gözünü.
Evet. Evet, evet.
Sen kaç yıldır çalışıyorsun?
Ben on senedir çalışıyorum.
on senedir çalışıyorsun.
Evet.
Ee, sabah erken başlıyor maraton.
Evet, sabah erken başlıyoruz. Saat altıda geliyoruz, kesim yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kestinker topluyoruz. Seraya, depoya gidiyoruz.
Kaça, kaça kadar sürüyor? Oradan depoya gönderiyorsunuz.
Evet, on iki bire kadar kesiyoruz.
Hı hı.
Oradan toplayız, depoya götürüyoruz. Depoda işliyoruz.
Akşama kadar çalışıyoruz diyorsun.
Evet.
Erken başlıyor maraton.
Evet.
Nerelisin?
Çukurlu.
Çukurlu. Bura, burası oluyor yani buranın yakın bir köyü mü?
Evet. Evet, Isparta'ya bağlı.
Isparta.
Evet.
Eşin?
Eşim Osman Öcal.
O da İlk o mu geldi buraya?
Burada Çukurlu, o da Çukurlu.
Nasıl geldiniz? Nasıl başladınız siz?
O ilk geldi. <laughs>
Nasıl tanıştınız? Bir anlatsana. Burayla nasıl başladınız?
Öyle tanıştı.
<laughs> Daha öncesinde ne yapıyordun?
Bir şey yapmıyordum, evdeydik.
Çukur'da tarımla mı uğraşıyordunuz yine?
Evet, evet, evet.
Yine tarımla uğraşıyordunuz ama kesme çiçek hiç bildiğim bir şey değildi herhalde.
Evet. Yok, hayır.
Değil mi? Deyince ne dedin? O hadi gidiyoruz deyince ne dedin?
Geldik, ne diyeceğiz, bir şey demedim.
Geldik bir deneyelim dedin yani.
Evet.
Nasıl oluyor? Çocukla zor oluyor mu burada?
İyi. Bu biraz zor oluyor da o kadar değil.
O kadar değil. Onu burada uyutuyorsun herhalde. Burada beşiği var.
Evet.
Şeyden e, çiçekleri toplayıp koyduğumuz şey.
Evet.
Değil mi? Evet teyze, geleceğiz sana da. <laughs> Burada evde kalıyorsunuz.
Evet, burada evde kalıyoruz.
Aha. Evet, bir çocuğu mu var?
Evet.
<laughs> Adı ne?
Fatma Gül.
Fatma Gül. Merhaba Fatma Gül.
Komşu kızım.
Neler yapıyor burada? Burada ona arkadaş var mı?
Var, oynuyor.
Var, başka çocuklar da var.
Evet, evet.
Burada oynuyorlar. Siz bir yanda çalışıyorsunuz. Onların da aslında seraların arası oyun alanı değil mi?
Evet.
Yani Türkiye'deki durum böyle, seracılıkta da, tarımda da durum böyle.
Evet. İşte yapmam.